Ay. Babalar yine doksanlı yıllar aklıma geldi. Sizlere biraz hatıralarımı paylaşayım. O yıllardan bahsedeyim. Şimdi doksanlı yıllarda işte ben kasetçilik yapıyordum. O zamanlar mesela kaset pahalıydı. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdinin ne kadarı diyeyim. Bir tane kaset şu anda örnek veriyorum. Bugünün parasıyla iki yüz elli üç yüz lira diyeyim. O civarlar. Aynen aynen iki yüz elli üç yüz lira diyeyim bugünün parasıyla, tamam mı? E şimdi adam mesela bir tane kaset alıyor. Her kasette genel olarak iki parça güzeldir. Genel olarak on parça vardır. Genel olarak iki parçası güzeldir. sekizi normaldir. E iki tane parça için de mesela adam iki yüz elli üç yüz lira vermemek için ne yapıyordu? üç yüz liraya karışık kaset dolduruyordu. Karışık kaset nedir onu da söyleyeyim size. Gidiyorsun mesela liste yapıyorsun. En sevdiğin parçası mesela Müslüm Baba'nın sana hitap eden en parçası. Mesela bir kıza açılmak istiyorsun. Bir kızı seviyorsun ama harbiden seviyorsun böyle, tamam mı? Örnek veriyorum delikanlı adamca duygularla. Geliyorsun işte kasetçiye söylüyorsun. Benim böyle böyle bir durumum var. Bana hangi parçaları? Biz de zaten işin piri olmuştuk yani bütün parçaları ezbere bildiğimiz için direktmen söylüyorduk. Babacığım sana şu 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 şarkı gelir, tamam mı? Ama harbiden de güzel şarkılardı. Ki onların da zaten çoğu herkese hitap eden parçalar olduğu için gerçekten de güzel parçalardır. Mesela örnek veriyorum, şu an aklıma bir parça geldi. Muhittin Seçen abimizden Erkek Sözü diye bir parça. Erkek Sözü. Abi sözlere bakar mısın ya? Müziği de güzel, sözleri de güzel. Birazdan zaten söyleyeceğim, tamam mı parçayı? Öncesinde size söyle, sözlerdeki masumiyete bakar mısın? Bak sözlere bak abi ya. Ya her şey eskidenmiş ya. Ne aşk kaldı, ne bir şey kaldı, ne sevgi kaldı şimdikilerin. Hepsi boş. Bu şimdiki tenekelere ne anlatsam boş. Ama biz bu parçaları mesela kimler için söylüyoruz? Arada hala masumiyetini korumuş, adamlığını, dürüstlüğünü korumuş. İster kız olsun, erkek, ister erkek olsun. Tüm delikanlı kardeşlerimize yolluyoruz. Onlara armağan olsun. Bak parçanın sözlerini söylüyorum size. Diyor ki ellerini uzat bana, çekinme hiç gir dünyama, benden zarar gelmez sana, bin yeminler erkek sözü. Bakar mısın abi sözlere ya? Ondan sonra diyor ki yalan dolan yoktur bende, inan canım sevdiğime, aşkımıza sürmem leke, bin yeminler erkek sözü. Ondan sonra diyor ki iyi günde kötü günde olacağım hep seninle, ancak bir gün öldüğümde terk ederim erkek sözü. Yani diyor ki iyi günde kötü günde yanında olacağım, sadece öldüğümde seni terk edeceğim. Vay be. Parçanın kralı ya. Lan ne parçalar var diye. Zaman zaman aklıma geliyor. Çoğunu unutmuşum. Mesela bu parçayı kimlere armağan edebilirsin? Bir kıza mesela açılmak istiyorsun, tamam mı? Ama harbiden adam gibi seviyorsun yani, tamam mı?
Ondan dolayı tamam böyle bir parça arıyorsun, tamam mı? Bu parça tam da o sahneye gidecek bir şarkı. Şimdi parçaya geçiyoruz. Herkese iyi dinlemeler babalar. La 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 la. Ellerini uzat bana, çekinme hiç, gir dünyama. Benden zarar gelmez sana, bin yeminler erkek sözü. Benden zarar gelmez sana, bin yeminler erkek sözü. Yalan dolan yoktur bende, inan canım sevdiğime. Yalan dolan yoktur bende, inan canım sevdiğime. Aşkımıza sürmem leke, bin yeminler erkek sözü. Aşkımıza sürmem leke, bin yeminler erkek sözü. La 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 la. İyi günde, kötü günde olacağım hep seninle. Ancak bir gün öldüğümde terk ederim erkek sözü. Ancak bir gün öldüğümde terk ederim erkek sözü. La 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 la. Yalan dolan yoktur bende, İnan canım sevdiğime. Yalan dolan yoktur bende, İnan canım sevdiğime. Aşkımıza sürmem leke, bin yeminler erkek sözü. Aşkımıza sürmem leke, bin yeminler erkek sözü. Nasıl parça ama baba? Ya eski parçalar böyleydi işte. O yüzden şimdiki jenerasyonu eski parçalarla, eski parçaları şimdiki jenerasyona karıştırmaya çalışıyoruz. Ne mutlu bizlere yani. O güzel insanların besteleri, o güzel insanların seslendirmeleri, o güzel insanların duygularını kaleme kağıda döktüğü parçalar. Harbiden de çok değerli lan baba. Ondan sonrası zaten bir popçu furyası çıktı amına koyayım. Tekerlek, lollipop, göte koyduran falan da filan. Müzikle alakası yok amına koyayım. Soytarı camiasına döndü. Ya. Vay dünya vay. Hayat harbiden doksanlara kadar güzeldi lan. Ondan sonra bitti. Şimdi mesela diyorum ya parçalar işte böyledir işte biri açılmak istiyorsa kıza işte şu parça gider bu parça gider. Lan baba hayat insana var ya böyle bin tane şey de ezberlesen bir tanesini ihmal etsen o bin tanesini geçer, o bir taneden seni sınava tabi tutuyor. Seni oradan vuruyor ya. Allah billah. Bak mesela bütün parçaları ezbere biliyordum. Örnek veriyorum bir tane kıza mesela bir kız parça e, neydi liste yapmaya getirmişti karışık kaset, tamam mı? Ben de ona açılmaya çalışıyordum. Örnek veriyorum. Bu parçayı koysaydım ekstradan onun listesinin ilaveten mesela. Bitti işte babayı. Aldın gitti işte. Aşık oldu, sevdin gitti falan. Biz ne yaptık amına koyayım? O esnada kendisi Ferdi Tayfur'u seviyordu, tamam mı? Baktım baba Ferdi babanın bir kasetin üstünde ne yazıyor? Bana gerçekleri söyle. Ben de o parçayı hiç dinlemedim ha. Tesadüf amına koyayım. <laughs> Yani kendi kendime kafamda şöyle söyledim. Ya bu Ferdi baba yani ha, boş adam değil yani. Bana gerçekleri söyle dediğine göre bir bildiği vardır ha Allah. Yani he. Dedik ki ne şimdi Ferdi Baba'nın kesin parçasının içinde şöyle bir şey vardı. İşte bana gerçekleri söyle işte. Sen benden hoşlanıyorsan işte ben de senden hoşlanıyorum. Ya da sen beni seviyorsan ben seni daha çok seveyim falan gibisinden bir şeyler beklerken baba Ferdi Baba'nın <laughs> kurbanı olduk, araya gittik baba. Parçada ne diyor? Bana gerçekleri söyle. Mutsuz musun benimle? Çekilirim aradan sevdalıysan birine. Ananı bacını. Lan baba araya gittik lan. Lan lan seven mi? Lan lan Leyla Mecnun'a bu şarkıyı yollasa Mecnun Leyla'dan vazgeçer. <laughs> Amına koyayım. Mecnun Leyla'ya bu şarkıyı söylese Leyla Mecnun'dan vazgeçer. Lan Ferdi Baba yaktın lan bizi lan baba lan baba araya gittik lan. Hiç sorma lan baba. Vay dünya vay vay dünya vay. Hayat böyle işte diyorum ya sana. dokuz yüz tane parça ezberlersin, bir tanesini ezbere bilmezsin, seni gelir oradan vurur işte. Kimisi de amına koyayım dokuz yüz değil bir tane ezberler amına koyayım. O oradan götürür mesela. Hayat abi şans ya, ne bileyim ya. Dedim ya size Allah kimine mesela her konuda yetenek verir, tamam mı? Onun imtihanını, yolunu, her şeyini zorlaştırır. Kimini de mal yapar amına koyayım. Ona ne istese verir. Para, pul, huzur, mutluluk ne istese. E ama mal işte amına koyayım. Gel de malı anlat. Ama o mal var ya o mal. O mal bir amına koyayım diyor ki para bende, huzur bende diyor. En akıl benim amına koyayım diyor. Ona göre öyle işte amına koyayım. Ve insanların salak olanların hepsine göre öyle. Ama anlatamam ki. Bilmiyorlar ki işte kaderin ne olduğunu, fıtratın ne olduğunu, yeteneğin ne olduğunu, rızkın ne olduğunu. Hiçbir şey bildikleri yok. Malın önde giden amına koyayım. Salağın bir tanesi mesela parayı bulmuş, zengin olmuş, herkes gider ondan akıl alır. Tabii tabii adam parası var hemen gider ondan akıl alır. Ben yatırımımı ne yapayım? Lan bunda para var ya hani zengin ya, bu bize akıl verir. Yani yüzde doksanı bu salak tiplerden, bu salak düşüncelerle dolu insanlardan dolu dünya. Yemin ediyorum. Halbuki o salağın kendine hayrı yok. Nedir? Salak olduğu için mesela, tamam mı? Normal mesela yeteneklerle donatılmadığı için, mal olduğu için Allah kendi haline bıraksa açlıktan geberip gidecek amına koyayım. Araya gidecek. Ne oluyor? Onun rızkını geniş veriyor baba. Zengin yürüyor. Oradan yürütüyor olayı. Hem gel de bunu salak insanlara anlat amına koyayım. Kendisi de zaten salak amına koyayım. Ona göre en akıllı o. Hemen parası var ya, kabar baba, zıpla baba, tut nefesini baba, uç baba. Etrafındaki salaklar da zaten mal olduğu için direktmen abicim onu kale alıyorlar. Hayat çok boktan ya. Bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelsin, size yemin ediyorum parasız olsun, tamam böyle araba sormasın, parası olmasın. Yemin billah ediyorum var ya böyle yüzde doksan dokuz insanlar inanmaz. Peşinden de gitmez, kale de almaz. İnanmayı bırak, kale bile almazlar. Niye? Lan diyecekler bu Allah'ın peygamberi değil mi? Bu Allah'ın peygamberi olmuş olsaydı bunun işte helikopteri olurdu, uçağı olurdu, son model arabası olurdu. Allah buna vermemişse bu peygamber değil derlerdi. Böyle abi böyle memleket harbiden bitmiş ya. İnsanlar gerçekten salağın önünde giden olmuş ya. Şaşmamak elde değil. Sonra aklına bir şey geliyor, hadis geliyor, diyor ya ahir zamanda insanlar içmeden sarhoş gibi olacak. Sarhoş demek ne demek? Götünü siksen fark etmeyecek amına koyayım. Bildiğin mal ee, falan filan böyle konuşması böyle. Zaten göt elden gitmiş haberi yok. Evine tövbe aşağı yaksan amına koyayım umrunda olmaz. Bildiğin mal yani, anladın mı hani?
E işte insanlar demiş ki içmeden böyle olacak. Yani oradaki kast da diyor ki ahir zaman diye bir zaman gelecek. O zamanda insanlar içmeden sarhoş olacak diyor ya, mal olacak, hani salak olacak demek istiyor. O zamanlar salak tabiri yoktu demek ki, sarhoş tabiri vardı. Aynı hesaba çıkıyor. Onu söylemişti. İşte bu zaman o zamandayız baba. Allah Allah harbiden aradaki dürüstlere, bizim gibilere sabır versin. Başka da bir şey demiyorum. Amin.